E-Ticarete Başlıyorum adlı eğitim programında Point Kargo'dan Dilek Omak'la beraberiz. Dilek Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkürler Murat Bey.
Point Kargo'dasınız.
Evet.
Ee, yurt dışında çok faalsiniz. Şimdi yurt içinde de e, başlıyorsunuz.
Doğru.
Biraz bahseder misiniz Point Kargo'dan?
Tabii ki bahsedelim. Aslında yirmi üç yıllık bir firma. E, firmamızın sahibi yirmi üç yıldır bu sektörün içerisinde. Ama Point Kargo ismiyle iki yıldır hizmet veriyoruz.
İki yıl.
Yurt dışında e, fazla firmayla irtibat halindeyiz. Hizmetimiz var, çalışmalarımız var. Bunlar da öncelikle Wish, Amazon, e, Kaufland olarak çözüm ortaklığı yapıyoruz. Türkiye'ye de e, umarım bu hafta başlıyoruz. Bütün entegrasyonlarımız tamamlandı.
Harika.
E, Türkiye'de bizim amacımız aslına bakarsanız yeni nesil bir kargoculuk getirmek. Öncelikle bir kadın olarak e, hep istediğim şey bu sektörde kadının adını çok fazla duyurmaktı.
Ne kadar güzel.
Çok teşekkür ediyorum Serdar Bey, e, kurucu üyemiz. Bu imkanı bize sağladı. Çok fazla e, kadın istihdamı olacak aramızda. Benim öncelikle, bizim daha doğrusu öncelikle istediğimiz şey Türkiye'de gidilmeyen nokta olmamasıydı. Yani bu gönderim olmayan bölge muhabbetinden biz çok hoşlanmıyoruz. Bunu bir kere kargo lügatından kaldırma niyetindeyiz.
Çok süper.
Kesinlikle ilk hedefimiz bu. Yani şu anda başladık. Hmm. Türkiye'de bütün çalışmaları yapıldı. E, bütün bölgeler analiz edildi, nereleri gidilmiyor. Mesela çoğu bölgede, ki bu ben Yalovalıyım aslen. Yalova'da bile çok merkezi bir e, mahallede haftada bir gün gidiliyor. Ben bunu yetmiş iki saate düşürüyorum.
Allah Allah.
Yani hedefim bu, düşürdüm yaptığım çalışmalarla ve reele geçeceğiz bunu en kısa zamanda. Bu konunun dışında ben genelde satışçıyım aslında, yani satış uzmanıyım. Benim istediğim şey şu, kargo sektöründe de yaptığım işi teslimattan sonra ben işi bitirmiyorum. Ben satış sonrasında da müşterime çok önem veriyorum. Çünkü ben o müşteriyi kaçırırsam benim rakibim yakalar.
Doğru.
Ben kesinlikle bu gözle baktığım için her anlamda e, müşteriye odaklı çalışan bir insanım. E, bir kargoya kesinlikle, <laughs> kesinlikle.
Çok önemli bir şey müşteri odaklı olmak. Günümüzde özellikle.
Zaten aslında benim e, bu işe başlayışımda ben şikayet departmanında yetkili olduğum için müşteri şikayetlerine çok alışığım.
Doğru.
Çiçek sepeti gibi bir firmadaydım. E, kargo şikayetlerini çok iyi bildiğimden dolayı bu işe aslında bir sıfır önde başladım. Bu konuda kendimi çok şanslı biliyorum.
Doğru.
E, bizde çok kötü bir tabir var Türkiye'de bilhassa. Top oynar gibi kargo kutularıyla oynuyoruz. Kargo sektöründe bu var. Birçok kez de denk geldim.
Doğru.
E, adrese geldim yoktunuz. Bunlar kesinlikle Point Kargo'da kalkacak lügatlar. Yani olmayacak bunlar lügatımızda.
Vallahi harika. Yurt dışını merak ediyorum. Wish dediniz, Amazon dediniz.
Evet.
Wish yurt dışından da getiriyorsunuz. Aynı zamanda yurt dışına da ürün gönderimine de destek oluyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Şu anda e, yurt dışına gönderimimiz var ama gelen kısmında entegrasyonlarımız devam ediyor.
Hı hı. Çok güzel.
Onunla ilgili çalışmalarımız da sanırım bu ay içerisinde sonuçlanacak. Yeni yılda umarım hızlı bir şekilde ona da başlamış olacağız.
Harika. Peki size ulaşmak isteyen insanlar, markalar, firmalar nasıl ulaşabilirler?
E, web sayfamız var.
Web sayfanız mesela
Çok donanımlı. E, w w w nokta point kargo nokta com nokta t r'den ulaşabiliyorlar.
nokta com nokta t r.
Evet.
Tamam.
Onun dışında e, mail adreslerimiz sayfamızda, Instagram adresimizde hepsinde dönüyor.
Onun dışında çağrı merkezi hattımız açık.
E, ne güzel.
Onunla ilgili her zaman dönüşler alabiliyoruz.
Ulaşmak isteyen point kargo nokta com nokta t r'ye girsin.
Çok rahat ulaşabiliyor.
İster mail atsın, ister telefon etsin, ister e, başka şekilde ulaşsın ama sonuçta herkes orada yedi yirmi dört.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki. Yani direkt benimle görüşmek isteyen müşterilerim dahi oluyor. Mail üzerinden görüştüğüm.
Çok güzel.
Direkt bana da bağlanabiliyorlar. Yani ulaşmak isteyen her şekilde bize ulaşabiliyor. Bizim zaten ulaşılmaz olmak gibi bir niyetimiz yok.
Harika. Ulaşılmak olmak.
Ulaşılmak.
<laughs> Ulaşabilir, ulaşabilir olmak.
Kesinlikle. Ulaşılabilir olmak istiyoruz.
Süper.
Kesinlikle.
Efendim Dilek Hanım anlattı. Çok güzel. Yani kargodaki e, sorunları biliyoruz. Bunları daha farklı e, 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 davranmak, daha farklı aksiyonlar almak istiyoruz dedi. Bak heyecanlandım, konuşamıyorum. <laughs> E, çok hoşuma giden şey kadın istihdamını artıracağız dedi.
Evet.
Gidilmeyen yer kalmayacak dedi. Süreleri azaltacağız dedi. Ama en önemli nokta bence teslimat bittikten sonra da bitti değil.
Kesinlikle.
Hala bizimlesin mesajı. E, kadın eli deyince ne kadar fark ediyor değil mi efendim? Kadın eli deyince çok çok fark ediyor. Kadın sayımız, çalışan kadın sayımız artsın istiyoruz. Hep bunu söylüyoruz. İşte niye istiyoruz?
Kesinlikle.
Bu yüzden istiyoruz. Efendim ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.